Sus. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, internet üzerinden nasıl şarkı indirebilirsiniz göstereceğim. Şimdi e, bir tane şarkı buluyorsunuz mesela.
Ordu.
Cennetten çiçek. Bunu durduruyoruz. Buradan paylaşa geliyoruz. E, sonra aşağıda vereceğim linke geliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda vereceğim linke geliyorsunuz. Geldiniz mi? Şurada video başınızı buraya yapıştırın diyor. Buraya C T R L C yaparsınız ya da kopyalarsınız. C T R L V yapıyorsunuz. Ve bu çıkıyor gördüğünüz gibi. Buna indire tıklıyorsunuz. Bu size do burada buradakine tıklamıyorsunuz. Bakın size hatta bunu anlatayım. Arkadaşlar bin seksen p falan istiyorsanız onlarda ses çıkmıyor. Buradakilerde ses işareti olanlarda çıkmıyor beyler. Ya üç yüz altmış p ya da yedi yüz yirmi p indirirsiniz. O size kalmış bir şey. Ee, burada indire tıklıyorsunuz. Bunu tıklamıyorsunuz. Bir de buna. İndire tıklayıp zaten buraya geliyor beyler. Hemen biz de açalım isterseniz bir tane. Bakın buraya geldi. Cennetten çiçek. Sizin müzik kanalınız falan varsa bunu öğren- öneririm. Bunu montaj yapıyorsanız falan. Bu programı öneririm. Program değil yani bir tane şey. Oraya öneririm. Buradan şarkı indirebilirsiniz falan. Arkadaşlar çok kısa oldu ama bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha çok videolar gelmeye başlayacak. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bari şarkımızı açacak da bitirek değil mi?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yollardan. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya kapanmıyor, açtığın yaralar hesabını sorar yaradan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen